Merhaba arkadaşlar. Bugün Poyraz Efe ile yapı kapışması yapacağız. O zaman başlayalım. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Amir Türkiye eight thousand one.
Poyraz Efe'nin kanalına da abone olun arkadaşlar.
Poyraz Yilmaz two hundred one says op there.
Lan ne o bu ne? Allah Allah. Neyse arkadaşlar.
Poyraz Yilmaz two hundred one says hey. Poyraz Yilmaz two hundred one says op there.
Öyle işte arkadaşlar, yapı kapışması yapacağız birazdan.
Amir Türkiye eight thousand one.
Başlayabilirsek.
Poyraz Yilmaz two hundred one says op operator Demek.
Tamam kanka bekle.
Poyraz Yilmaz two hundred one says tisk. Amir Türkiye eight thousand one hundred.
Arkadaşlar şimdi yapı kapışması yapacağız.
Poyraz Yilmaz two hundred one says Kendi skin in Yüzünden E V V. Amir Türkiye eight thousand one.
Evet arkadaşlar, şimdi kendi skinimizden yüz yapacağız. Poyraz Efe çoktan seçmiş.
Poyraz Yilmaz two hundred one says
Şimdi konkret yazacağız buraya. Şimdi ne alacaktık ya? Allah'ım ne alacaktık hatırlamıyorum. Kendi skinimizden yüz, yani kendi yüzümüzü yapacağız. Şimdi ben e, uf, terracotta mı yazacaktık? T R. Şunu alacağız arkadaşlar. Şimdi konkret. Kendi yani skin yani biliyorsunuzdur herhalde. Şöyle bunu alacağız. Bunu alacağız. Bu arada arkadaşlar videomuz uzun olsun bence. Çok kısa yapıyoruz normalde. Biraz uzun, uzatalım videoyu. Evet şöyle. Hani bildiğiniz yüzümüz. Arkadaşlar bu yüzümüzü yapacağız şu anda.
Poyraz Yilmaz two hundred one says Nasi Gidio.
Bu arada cevap vermiyorum arkadaşlar. Üzgünüm. Şu anda yorumla sohbeti, sohbeti açmakla ilgilenemem. Evet şimdi arkadaşlar şöyle evet. Şurayı da koyalım. Arkadaşlar bu arada şey ilk defa Poyraz Efe'nin kanalında video çektim Minecraft. Poyraz Efe'nin kanalını bulabilirsiniz arkadaşlar. Minecraft Dünyası on yedi yazarsanız çıkar. Minecraft Dünyası diye. Ona tıklayın arkadaşlar. Orada videolar kısmından e, videomuzu bulabilirsiniz. Minecraft çektik biz şimdi biraz az önce. Evet şöyle. Lan şurası fazla oldu. Bence iyi yapalım ya. Allah Allah. Arkadaşlar burada kopya çeksem mi acaba ya? Kopya çeksem mi acaba? İksir yok mu la? Aa, şimdi çekemem ya. Kopya olmasın ya. Şimdi Poyraz Efe'ye de bakalım arada. Gizlice bakarız ha. Zaten biz Poyraz Efe'yle aynı yapmıyoruz şu anda. Yani kendi yüzümüz. Bak bunu yapacağız işte arkadaşlar. Yani yüzümün tam kendisi. Şimdi şöyle koyacağız. Burayı da böyle. Ay. Şimdi şöyle. Tamam. Şimdi nasıl yapacağız? Kendi yüzümüze bakalım hatta. Aa, kendi yüzüme bakarak yapacağım. Şöyle. Bak arkadaşlar böyle yüzümüz değil mi arkadaşlar? Bu benim yüzüme benziyor mu arkadaşlar? Aa, bence benziyor ya. Daha fazla böyle Poyraz Efe ile yapı kapışması videolarının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bence, bence gayet kendi yüzümüze benzedi abi. Yani biraz zor olacak ama yaparız abi ya. Ben Poyraz Efe'den daha iyi yaparım hatta. Ha. Şimdi arkadaşlar şöyle koyalım. Bu arada arkadaşlar e, yeni yıla geçtik. Bu yeni yılın videosu arkadaşlar. Önceki yıl bana çok desteklediğiniz için teşekkürler. Bu yılda desteklemeyi unutmayın. Desteklemek yani like atıp abone olun arkadaşlar. O zaman beni desteklemiş olursunuz. iki bin yirmi dörtte beni çok desteklesiniz. iki bin yirmi beşte de desteklersiniz inşallah. Arkadaşlar.
Yeni yılınız güzel geçsin inşallah. Şimdi arkadaşlar böyle yapacağız. Ben şöyle koyacağım. O altı dakika oldu. Yani Poyraz Efe'ye de bakalım ya. Lan kopya çeksem mi acaba ya? <laughs> Şimdi arkadaşlar böyle oldu bence. Şurayı da şöyle. Şimdi ben kendi yüzüme bakacağım. Aa, kendi yüzüme bakacağım ben. Şimdi kendi yüzümüz böyle herhalde. Kafamıza da şöyle bir şey koyalım. Yaparız ya biz. En iyisiyiz. Ha. Ha. Şimdi Allah. Ay lan ne oluyor? Şimdi şöyle şöyle böyle. Sonra böyle böyle. Böyle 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 böyle. Arkadaşlar bana oradan bir çizgide de çekmem lazım ya. Şöyle yapacaktık. Bak böyle yapacağız. Sonra böyle. Böyle oluyor bence ya. Lan biraz kötü oldu ya. Bak şurayı kırmamız lazım. Burayı biraz daha yana almalıyız. Arkadaşlar. Böyle yakışıklı durmuyoruz ya. Ha. Şimdi şöyle yapacaktık. Ay. Evet. Evet. Ay. Lan nereye koyayım ben? Şimdi arkadaşlar bence oldu abi. Aa, şimdi şöyle saçını yapacağız arkadaşlar. Bence video biraz uzun olsun arkadaşlar. yirmi dakikaya ulaşır bence. Ya da on altı dakika falan. Arkadaşlar üç yüz abone için teşekkürler. iki bin yirmi dörtte beni çok desteklediğiniz için teşekkürler. Bu videoya yorumlar yapmayı unutmayın. Videoya like atın. Yorumlarınıza kalp bırakacağım arkadaşlar. Oo, lan güzel oldu ya. Şimdi kendimize kapı koyacağız. Ha, kendi yüzümüze ha. Şimdi şöyle kapımızı alalım. Ay. Evet. Lan gitsene lan. Lan git evimden çıkmaya. Ya çık çık. Allah Allah. Giremezsin buraya. Burası benim evim.
Yilmaz two hundred one says Nasi Gidio.
Emir Türkiye eight thousand one hundred six.
Ulan nasıl gidiyor yazdı. Cevap verdim artık ben de.
Poyraz Yilmaz two hundred one says Bena.
Şöyle içeriği şey yapacağız arkadaşlar. Yatak koyacağız buraya. Şöyle bize yatak lazım abi. Şöyle yatak koyalım. Şöyle. Tamam arkadaşlar. Başka ne eksik acaba? Böyle şimdi ben ocak falan fırın koyacağım ben. Şuraya. Şuraya fırınlar koyacağım abi. Ben böyle. Ay. Şuraya da koyacağım. Tamam arkadaşlar. Buraya da çalışma masası koyalım arkadaşlar. Şimdi başka neyimiz eksik? Böyle şey kitap, kütüphane de yapalım şuraya. Küçük bir kütüphane. Kitap da okuruz burada. Aha. Benimki senden daha iyi olacak. Yazayım hatta. Tıklanmıyor ki. Neyse sonra arkadaşlar deriz. Böyle bir sürü kitap koyacağım abi. Ben çok fazla kitap okuyorum çünkü. Aa, ben bu kadar fazla. Evet, başka ne eksik acaba ya? Ne koyabiliriz ki ya? Çok güzel. Böyle şey sandık da koymadık ya. Sandıksız ev mi olur oğlum? Şöyle. Sonra böyle. Böyle sandıklar koydum abi. Güzel vallahi. Güzel oldu abi. Şuraya da koyacağım. Evet. Şöyle. Şöyle abi. Lan bayağı iyi bence oldu ya. Ne güzel ev. Ev. Vaa, şimdi kopya çekme zamanı. Arkadaşlar sakın yorumlarda yazmayın. Yoksa Poyraz Efe yorumlarınızı okur ve anlar. Şimdi arkadaşlar bana iksir lazım. Nerede iksir? Böyle iksirler lazım. Görünmez iksiri. Hangisiydi ki abi ya? Aman görünmez iksiri bulmama. Arkadaşlar ben bitirdim o yüzden. Arkadaşlar bakacağım.
Ama bizim görünmezlik iksirini lazım. Nereden bulacağız arkadaşlar? Ben Türkçe diline çevirmek istiyorum ya. Yok şu anda çevrilmiyor arkadaşlar. Ben şey o dünyadan çıkınca değil çevriliyor. La böyle evim mi olur ya? Bekle. Evimi daha bitirmemişim ki ben zaten. Biraz kötü olmuş. Şuralarında şey var. Böyle mi yapacaktık? Böyle burayı kıracağız arkadaşlar. Böyle burayı kıracağız. Bak arkadaşlar orada Poyraz Efe'nin yazısından anlayabiliyoruz. Bak Poyraz Yılmaz iki bin yirmi bir yazıyor. Bu arada Poyraz Efe yerine siz de şey diyebilirsiniz, Minecraft dünyası. Poyraz Efe'nin şey YouTube kanalının adı şey o. Hatta ben açıklamaya Poyraz Efe'nin kanalının ismini yazdım arkadaşlar. Onun üstüne tıklayarak e, şey Poyraz Efe'nin kanalına bakabilirsiniz arkadaşlar. Bak, bak şurayı unutmuşuz ya. Burası berbat duruyor abi. Şöyle buradan kıracağız arkadaşlar. Bence çok iyi gidiyor ya. Süre yok arkadaşlar aslında. Şöyle o şuraya ne koydum ben? Şöyle buraya koyacağız. Bakalım bence ya. Böyle işte arkadaşlar. Kızca bakayım. Hayır hayır hayır. Bakacağım arkadaşlar. Sakın baktığımı yorumlarda yazmayın. Lan bakmıyor ki bana zaten. Oo güzel yapıyorsun Poyraz Efe. Sen de güzel yapıyorsun valla. Vallahi Poyraz Efe beni görmüyor bile. <laughs> Aha. Poyraz Efe beni görmüyor. Ha, trolleyeceğim mi acaba? Trollemeyeceğim ama bakacağım abi. Bakacağım arkadaşlar. Görmesin. Bak çok görmesi çok riskli. Yukarı bakmıyor ki zaten. Oo, Poyraz Efe. Ben de senin gibi yapacağım ya. Allah Allah. İçini şeyle yapmış. İçini tahta blok koymuş. Ben ise çimen ya. Çimen niye koydum ben?
Poyraz Yilmaz two hundred one says ya backtime Gordon.
Ben de şöyle yerleri şey yapacağım arkadaşlar.
Poyraz Yilmaz two hundred one says Backton.
Ne baktı mı? Vaa! Şaka yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir sorun var şu bir kez klavyede. Arkadaşlar. Lan tıklanmıyor. Arkadaşlar biraz bozuldu ama. Arkadaşlar bir sorun var arkadaşlar. Şöyle bakalım arkadaşlar. Aa, bozuldu ya.
Emir Türkiye eight thousand one hundred.
Onu da yazdım. Oo, daha Poyraz Efe güzel. Yapmamış ki daha. Oyun bitti oğlum ya. Allah Allah. Oyun bitti bitti.
Poyraz Yilmaz two hundred one says get.
Lan bitti diyoruz arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar ben videoyu bitireyim. Yani böyle Poyraz Efe'nin e, yapısı görmüş olduğunuz gibi. O zaman arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Poyraz Yilmaz two hundred one says ordinary.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.